Kürtler savaşmadı mı Çanakkale'de?
Ya olmaz olur mu ya? Böyle bir şey zaten söylememiz bile öyle bir çirkin ki.
Evet.
Biz Kürtlerin, Güneydoğu Anadolu'daki çocukların ayağındaki ayakkabıyla sorgulamamız lazım. Onlara veremediğimiz, onları mahrum ettiğimiz oyuncaklarından bahsetmemiz lazım. Biz onların umutlarını, ufuklarını nasıl çaldığımızı anlatmamız lazım. Biz biz olarak, ben devleti kastetmiyorum ha.
Ya da devlet devlet yanlış devlet devlet politikaları, yanlış devlet politikaları var tabii canım.
Ne münasebet? Ben devleti, her şeyi devleti yapmaz. Bak, o şereften yoksun, onursuz, karaktersiz e, milletvekilleri var ya Kürtlerin.
Kim yap, kim yapar?
Alıyorlar çiğ köfteyi tavanlara, meclis koridorlarında. Bunları yapacağına Kürt halkına nasıl eğitim verebileceklerini, nasıl o insanların dokulu, dokularına, yüreklerine dokunabileceklerini, feodal yapıdan e, o kızların nasıl anasına babasına e, danışmadan dahi bir köy ağasını e, insanlara hayvan alıyormuş gibi bu kız benimdir diyen zihniyeti yok etmek için eğitim sürecini arttırabilirlerdi.
Evet. Çağdaşlaştırmalı diyorsun.
Evet, modernleştirmeli, onlara hayatı öğretmeli, onlara eğitim düzeyini, e, kalibrasyonunu arttırmalı. Şimdi ne oldu? Bir Kürt, dağdaki Güneydoğu Anadolu'ya gittiğin zaman Rojin, dağdaki Rojin, Türkiye hakkında yarım saat benden bin, senden bin kere daha güzel kelamlar eyleyebilir. Yüreğinden konuşabilir. Bu işleri geçecek herkes. Şimdi bak nereden nereye getirdin olayı gene. Böyle allıyorsun beni, bir sulluyorsun, kafamı karıştırıyorsun. Birincisi o. İkiye geçtik. Ha, H D P'nin içerisinde Türk de mi olur, Çerkez de mi olur, Kürt de mi? Ben H D P'nin Kürt partisi olduğunu inanmıyorum ya. Bu kadar da ne söylüyorum. H D P Kürt partisi değildir efendim.
P K K'nın siyasi uzantısı sayılır mı?
Onu da kabul etmiyorum. İçerisinde nasıl e, kripto FETÖ'cüler varsa AK Parti'de, M H P'de, C H P'de, İYİ Parti'de, onların içerisinde de kripto P K K'cılar var.
Evet.
Bu kadar net söylüyorum.
Kripto olmasına gerek yok.
Benim benim altı milyon altı milyon seçmen asla ve asla e, P K K'lı olamaz.
Açık açık söylüyorlar.
Ben size bir şey söyleyeyim mi bakın.